Çok sevdiğim biri vardı. Kendini öldürdü. Gitti ve kendini öldürdü. İnsan gitmekle biraz öldürür kendini. Bir tarafını öldürür. Bir daha bulamamak üzere kendinden bir parçayı o ayrıldığı yerde bırakır. İnsan kendinden bir parçayı herhangi bir yerde bıraktığı zaman ölmüş demektir çünkü. Bir tarafı ölmüştür, birazı ölmüştür. O kendini öldürdü. Benim canım yandı. Çok yandı hem de. Çok canım yandı benim. Bir şeyleri öldürmek yerine yaşatmak isteyen taraftaysan ve birileri giderek bir şeyleri öldürüyorsa senin canın yanar çünkü. İnsansın çünkü. İnsan gibi sevmişsin çünkü başka bir şey yapmamışsın. Yapıyorlar öyle. Bazıları da öldürmeyi seviyor. Ne yapabilirsin? Ayakta kalmaktan başka bir şey gelmez elinden. Canın yanar, çok yanar hem de. Ama yaşadığın için yanar canın. Hala ayakta olduğun için yanar. Hala yaşamakta olduğun için, hala yaşamaktan yana olduğun için canın yanar. Canın yanıyor diye oyun bozanlık yapacak halin yok. Canın yanıyor diye bu hayatı terk edecek halin yok. Birileri öldürürken senin de öldürecek halin yok. İnsanları da, en güzel duyguları da öldüren yeterince insan var zaten bu dünyada. Sen de kendini mi öldüreceksin? Siktir git öldür o zaman. Sen de öldür kendini. O güzel şeyler biraz daha eksilsin. Sonra da cehennemin dibine girelim hep beraber. Giderler oğlum işte. Birilerinin işi de gitmektir. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Biraz canın yanacak. Biraz daha öğrenmiş olacaksın. Biraz daha büyümüş olacaksın. Sonra da devam edeceksin hayatına. Ayağa kalkacaksın demiyorum. Canın yanarken de ayakta kalmak çünkü mesele. Geçecek lan. Geçiyor çünkü. Öyle bol keseden sallayanlardan değilim ben. Beylik laflar etmeyi çok sevmem. İçindeki güce inan. Bir gün mutlaka, öyle değil. Acı çeke çeke ayakta kalacaksın oğlum. Çünkü başka bir şansın yok. Yapabilecek başka bir şeyin yok. Kandırmayacağım seni. Dünya süper bir yer. Bak her şey çok güzel olacak. İnanırsan olur. İnanmıyorum bunlara. Dünya bombok bir yer. Daha da boktan bir yer olup çıkacak. Karamsarlıktan falan değil. on sene öncesine bakmam yeterli. on sene önce daha güzel bir yerdi dünya. on sene sonra daha da boktan bir yer olacak. Ama sen olmazsan bir kişi daha eksileceğiz. Bir kişilik daha kötü bir yer olacak. Ayakta kal işte. Acını çek, yaralarını al. Sonra da kendi yaralarını kendine sar. Ayakta kal. Burada, bizimle kal. İyilikle kal. Eyvallah.